Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar yirmi gün önce gül suyumuzu yapmıştık. İşlemimizi tamamlamıştık. Güneşe bırakıp yirmi gün bekledik ve şimdi gül suyumuz olgunlaştı. Balkona gidip o gül sularını alalım. Ardından o gül sularını kullanacak içecek haline getirelim. Evet arkadaşlar, balkonumuzda gül sularımızın olgunlaşma aşamasını görüyorsunuz. Şimdi olgunlaşan bu gül sularını süzeceğiz ve kullanıma hazır hale getireceğiz. Arkadaşlar süzmek için gerekli olan malzemeleri hazırlıyoruz. Şimdi arkadaşlar süzmek için kapağını açtık ve bir maşa yardımıyla gül yapraklarını üst kısımdan alıyoruz. Ve inanılmaz bir koku bizi karşıladı arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Gül yapraklarımızı aldıktan sonra süzeceğiz arkadaşlar. Evet, süzme işlemini tamamladık. Şimdi bu hazırladığımız gül suyumuz seyreltilerek kullanılacak. Bu tamamen kişinin damak tadına göre değişir. Bir bardağı üç bardakla seyreltip yoğun bir tat elde edebilirsiniz. Bir bardak gül suyuna beş bardak su ekleyip biraz daha az yoğun bir kıvam elde edebilirsiniz. Yani dediğim gibi tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Ve arkadaşlar yine şeker oranı, mutlaka şekerle tatlandırmak gerekiyor. Şekeri de siz istediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz. Şimdi altı kişilik bir sunum hazırlayacağım. Arkadaşlar benim genelde yaptığım tarifi vermek istiyorum. Şimdi bir bardak gül suyumuzdan aldık. Bunu sürahimize dolduruyoruz. Üzerine beş bardak su ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir bardak gül suyu ve beş bardak su ekledikten sonra üzerine bir bardak da şeker ekliyoruz. Şeker ekledikten sonra da arkadaşlar şekerin çözülmesi için karıştırıyoruz.
Dolapta soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra afiyetle tüketeceğiz inşallah. Arkadaşlar, gül suyunun nasıl yapıldığını, gül yaprakları kullanılarak gül reçeli nasıl yapılır, bunu izlemek için gül nasıl budanır, gül nasıl aşılanır gibi gül ile ilgili çeşitli videoların linklerini videonun çeşitli dakikalarında sol üst köşeye kart olarak ekleyeceğim. Tıklayarak o işlemlerin nasıl yapıldığını izleyebilirsiniz. Gül suyumuzu şu şekilde bardağına da koyalım. Renk ve koku muazzam. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Gerçekten mis kokulu gül suyu, yapması kolay, tüketmesi gayet zevkli bir üründür. Ve tamamen kendi bahçemizde ürettiğimiz güllerle yaptığımız doğal gül suyumuz. Ve arkadaşlar, bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.